Olimpiyat kelimesi eski Yunan menşeli bir kelime olmasına ve ilk dönemde daha çok spor oyunlarıyla özdeş olmasına rağmen büyük hedefleri, büyük başarıları tanımlayan bir deyim olarak ülkemize kullanılır hale gelmiştir. Yaptığımız matematik yarışması yüksek düzeyde başarıların bir adımı olarak gördüğümüzden biz de olimpiyat olarak tanımladık. İlgisiz olanı için oldukça sıkıcı ve zor, ilgili olanı için ise oldukça zevkli ve eğlenceli bir bilim olan matematik, insanlık tarihinin en eski bilim dallarından biridir. Pek çok bilim dalının yararlandığı, zeka ve muhakeme gücünü kuvvetlendiren mantıksal bir sistem, bir disiplin olan matematik, insanın doğru düşünmesini, analiz ve sentez yapabilmesini sağladığı için önemlidir. Bu nedenle bir grup gönüllü öğretmenimizin çabasıyla başlayan bir ve ikincisi ilçe geneli olarak yaptığımız İlköğretim Matematik Olimpiyatını geçen yıl ilimiz genelini kapsayacak şekilde organize ettik. Bugün de huzurlarınızda dördüncüsünün ödül törenini icra etmekteyiz. İlk defa geçen sene il geneli olarak yaptığımız olimpiyata bu sene Mardin ve bağlı ilçelerden 53 okulumuz başvurdu. Önümüzdeki yıl daha büyük ödüller koyarak katılımı en az 100 okula çıkarabileceğimizi ümit ediyoruz. Başta TÜBİTAK olmak üzere bazı kuruluşlar matematik ve fen bilimleri alanlarında olimpiyatlar düzenlemektedirler. Yapılan olimpiyatların genellikle matematik ve fen bilimleri alanlarında olduğunu görüyoruz. Yurt dışındaki Türk okullarının katılımı ve organizasyonuyla Türkçe olimpiyatlarının yapıldığını da biliyoruz. Aslında sosyal bilimler alanında da bu tip etkinlikler yaygınlaştırılabilir. İlimizde bir edebiyat olimpiyatı çalışması neden olmasın? Gençlerimizin yeteneklerini sergileyecekleri her türlü organizasyon değerlidir bizim için.
Bu çalışmalar gönüllü olarak yapıldığında başarı düzeyi elbette daha yüksektir. Gönüllü öğretmenlerimizin istemeleri halinde farklı alanlarda da olimpiyat denemeleri yapabiliriz. Bu sözümüz tüm öğretmenlerimize açık bir çağrı olup maddi ve manevi omuz omuza olacağımızı bildirmek isteriz. İlçelerden buraya teşrif eden değerli meslektaşlarımıza, velilerimize olimpiyatı için başarılı bir organizasyon yapan deneyimli ve özverili matematik takımımızın değerli öğretmenlerine maddi ve manevi arz ediyoruz. Yoğun çalışma temposu içinde bu törenimiz için vakit ayırarak siz değerli öğrencilerimizin ne denli önemli olduğunu öğretmenlerimize teşrif ederek buraya gelen Sayın Valimize şükranlarımızı arz ederiz.
Hayatımızın her alanında karşılaşacağımız ve hayatımızın vazgeçilmez parçası olan çok önemli bir bilim dalı. Matematikle en az ilgili olduğunu düşündüğümüz sosyal bilimlerde bile gerek analitik düşünce yöntemiyle, gerek sembollerin kullanılması, düşünce tarzında ve rakamlarla her alanda karşımıza çıkmakta. Ve eğitim öğretim sistemimizin gereği olarak hangi alanda eğitim alırsak alalım, sosyal, eşit ağırlık ya da sayısal bilimlerde alsak da üniversitede iyi bir üniversiteyi kazanabilmemiz için, iyi bir eğitim alabilmemiz için matematikte başarılı olunması olmazsa olmaz bir koşul. İşte bu niyetlerle yola çıkılarak 2008 yılında öğrencilerimize matematiği sevdirmek ve onların içindeki genç yetenekleri keşfedip bundan sonraki eğitim öğretim hayatlarında daha başarılı olmalarını sağlayarak onların özel eğitim, belki de özel eğitim alarak iyi bir yerlere gelmesini sağlamak amacıyla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından çok önemli bir çalışma başlatıldı. İlk 2 yılında sadece ilçemiz kapsamında düzenlenen bu olimpiyatlar 2009 yılından sonra 2010 ve 2011 yılında il genelinde düzenlenerek çok önemli bir başarıya imza atıldı. Ben ilçe kaymakamı olarak bu organizasyona, bu güzel olimpiyatlara ev sahipliği yapmış olmamızdan dolayı büyük bir gurur duyuyorum. Ve bunda emeği geçen İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve bu etkinliği düzenleyen Şube Müdürümüz Zeynep Girgin ve bütün matematik zümresindeki emeği geçen öğretmenlerimize tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Atak Koleji'nden Erdem Savuncu. 8. sınıf.
Kıymetli müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Öncelikle dereceye girenleri tebrik ediyorum. Bu alanda çalışan bütün öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Önemli olan çalışmaktır. İlla derece ödül almak şart değil. Aslında hepiniz ödüllüksünüz. Bunlar aynı zamanda sizleri de temsil ediyor. İyi çalışanları temsil ediyor. Şimdi size şöyle bir olay anlatacağım. Kendinizi de bu olayın içinde hissedin. Fransa'dan iki tane genel müdür, birisi Türk genel müdür, bir kurumun başında, diğeri İngiliz genel müdür. O da bir kurumun başında. Bunlar Brezilya'da bir toplantıya gidiyorlar. İkisi de bir uçakta yan yana düşmüşler. Uçak havalanıyor ve yola çıkıyorlar. Biri İngiliz, biri Türk. Olmuş olayı anlatıyorum size. Fıkra değil. Takılmak için. Ya diyor, aslında bu uçağa diyor sizin binme hakkınız yok. Bizim Türk genel müdür şaşırıyor. Niye diyor? Bunları diyor hep biz yaptık ki diyor. Fena takılıyor. Şimdi siz öğrencisiniz. Diyelim ki aynı şekilde bir yabancı, Fransız, İngiliz, Alman öğrenci uçağa bindiniz, giderken aynı şeyi size sorabilir. Ne cevap vereceksiniz? Çok zor bir durum değil mi? Ama işin aslı öyle değil. İşin aslı şöyle bakın. Tabii ki bizim genel müdür kültürlü birisi olduğu için ona şöyle cevap veriyor. Diyor ki, sen diyor hiç bilim tarihini okudun mu?
Matematik, fizik, kimya, geometri, mantık. Bu müsbet bilimlerin temelinde ilk bunları çıkaran, geliştiren kimler var biliyor musun? Yok diyor. Ha diyor. Ondan sonra bizim genel müdür El Cezire'den İbn Sina'ya kadar bu bilimlerin temelinde kimler olduğunu, Orta Çağ'da bu ülkeler, Avrupa ülkeleri birbiriyle savaşıp birbirini yerken bizim İslam alimlerinin bu bilimlerin temelini attığını buna birer birer izah ediyor, anlatıyor. Ondan sonra İngiliz bundan özür diliyor. İşin gerçeği de budur aslında. Şimdi biz Mardin'de Kasımiye Medresesi'ni açacağız. Bu medreseyi açtığımız zaman muhakkak gezmeye gelin. Orada neler göreceksiniz biliyor musunuz? İşte bu anlattığım Batı'nın teknolojisinin temelinde hep bizim bu Orta Doğu'daki İslam alimlerinin bilimin temelini attığını göreceksiniz. Şimdi şu binayı görüyoruz. Bu binanın temeli atılmış olmasa bu bina havada durur mu? Mümkün değil. Bu işte aynı şekilde. Fakat sonra biz işin ipin ucunu biraz bırakmışız. Onun için bu haldeyiz. Bizim ümidimiz sizlersiniz. Bundan sonrasını sizler geliştireceksiniz. Bir kişi önemli değil diye düşünmemek lazım. Herkes kendi çabasıyla gayret edecek. Bizim onlardan hiçbir farkımız yok. Zeka seviyemizde bir farklılık yok. Çalışan kazanır. Şimdi sadece mesela Amerika'da Bill Gates dediğimiz adam, Microsoft'un sahibi, şahsi mal varlığı 50 milyar dolar. Bütün firmaların hepsini toplasak 100 veya 120 milyar dolar civarında tek kişinin serveti çıkacak. Bu ne demektir? Bizim Türkiye'nin yaklaşık bir yıllık ihracatı. Yani bir yıllık ihracatımız kadar parayı bir kişi kazanmış. Bu neden? Kendi gayretiyle, fazla zekasıyla değil. Yani aynı şekilde IQ seviyemizi şimdi ölçtüğümüz zaman Bill Gates seviyesinde sizlerden en aşağı 40-50 tane çıkar. Önemli olan çalışmak. Çalışmak için de araç, gereç, malzeme lazım. Şimdi biz devlet olarak sorumluluklarımızı şöyle sıralarsak, biz devlet olarak sorumluluğumuz size araç, gereç, bilgisayar vesaire hepsini sağlamaktır. İnşallah önümüzdeki senelerden itibaren tahtalar, mahtalar, kalemler vesaireler kalkacak. Bütün öğrenciler, herkes artık bilgisayarla yapacak işlemlerini. Biz sizlere gerekli malzemeyi sağlayacağız. İkinci görevli olan kimler? Öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimiz, ben dersimi anlatıyorum, bana anlattım, bana eyvallah demek yok. Öğretmenlerimiz öyle çalışacak ki Kendi çocuğunu, evindeki çocuğunu nasıl yetiştiriyorsa, o öğretmen bu kurs vesaire koşturuyorsa, sınıfındaki bütün öğrencileri kendi çocuğu gibi görerek onları da öyle yetiştirir. Öyle yetiştirdiği zaman işte bizim önümüz açılır, ülkemizin önü açılır. Velilerimize düşen görev var. Üçüncü olarak velilerimiz, ben çocuğumu kaydettirdim, öğretmene dersini yapar. Eti senin, kemiği benim vesaire yok. Velimiz de anne babalarına da söyleyeyim, burada çok az miktarda var. Onlar da sizlerin dersleriyle, gelişiniz, gidişiniz, her şeyinizle ilgilenecekler. Üniversiteyi bitirinceye kadar peşinizi bırakmayacaklar. Aile desteği almayan öğrencilerimize o iş yarım kalır. Sadece öğretmenin çalıştırmasıyla olmaz. Ailelerimiz de sizlere destek olacak. O kadar ileride makamınız yükselir. Doktor, mühendis, pilot, şimdiden söylüyorsunuz ben şunu olacağım, bunu olacağım. O hayallerinizi olursunuz. Yoksa çalışmazsanız, okumazsanız kardeşiniz bir yere gelir, müdür olur vesaire olur. Siz daha ağır bir işte çalışırsınız. O zaman kafanızı taşa vurursunuz, iyi olmaz. Onun için elinizden gelen bütün gayreti gösterin, tembelliğe meydan vermeyin. Çok çalışın. Öğrencilerimizden
Başarılarınızın devamını diliyorum inşallah ileriki sınıflarda. Seni de tebrik ederiz. Sen 7. sınıf değil mi? Başarılarınızın devamını diliyoruz. Tebrik ediyorum. Sen de Okan Koleji'nde değil mi? Evet, şimdi başarıların devamını diliyorum. Evet, size güzel başarılar gerçekten çocuklar iyi. Ben de emeklerinizi yani. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Protokol üyeleri, hepinize hatıra fotoğrafı çektirmek üzere sahneye davet ediyorum. Başta Sayın Valimiz olmak üzere.